Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Durgut. Futbol Sohbet ekibi olarak bugün Gazi Stadı'ndayız. Kastamonuspor Kocaeli Spor müsabakası öncesi taraftarlar ile birlikte röportaj yapacağız ve ardından maçı izleyeceğiz. Abi <laughs> merhaba, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim.
Sağ olasın. Abi Kastamonuspor sence bu sene ligde nasıl gidiyor? Nasıl bir ilerleme var?
Baştan biraz sıkıntılı dönemler yaşadı Kastamonuspor ama son dönemlerde bu Ümit Karan'ın gelmesi, bazı futbolcuların toparlamasıyla, Metin Can Cicik'in de katılımıyla takım biraz güçlendi. Ama tabii ki ikinci yarıda transfer durumuna göre iyi bir transfer dönemi olursa bu takım playoff'a da gider diye düşünüyorum ben bir taraftar olarak.
Evet. Peki Kocaeli Spor yani şu an ligde üst sıralarda, birinci sırada. Sizce bu maç nasıl olacak?
Ya bu maç tahminim şimdi Kastamonuspor'un Ankara Demir'i yenmesi bu maçta bir favori takım olarak düşünülebilir yani. Bu maçın sonucu yani beraberlik de olabilir. Kastamonuspor'un yenmesi bile olabilir yani. Benim tahminim bir taraftar görüşüyle baktığı zaman tabii.
Şu an moral de topladı yani Kastamonuspor.
Tabii topladı. Evet. Ama sonucu ne olacağı tabii ki de kesin belli olmaz tabii.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun.
Bugün Kastamonuspor maç alacak. Ondan sonra Kastamonuspor iyi bir yerlere gelmesi gerekiyor.
Yani birincilik hedefiniz var diyorsunuz.
Birincilik var tabii. Yani niye olmasın ki? Yani hep küme düşmeyelim de.
Evet.
Şeye çıkarız birinci lige.
Tabii şu anda yükselme ihtimali de var. Ümit Karan'la birlikte takım toparlandı.
Evet. Yeni hocamız geleli Kastamonuspor biraz daha iyi yerlere gelmek üzere. İnşallah bugünkü lideri yenip performansımızı devam ettireceğiz.
Şu anda durumu pek iç açıcı değil. Ama transfer falan yapılırsa ikinci devre daha iyi olacağını sanıyorum.
Peki abi, Kastamonuspor şu an Kocaeli Spor'la bir müsabakası var. Sence bu maçın sonucu nasıl olur?
Valla Kastamonuspor'un gidişatına bakarsak pek iyi olmaz ama bu maçtır, belli olmaz. Belki maç da alabiliriz.
Vallahi Kocaeli'nin şu an ligdeki durumunu tam olarak bilmiyorum. Ben Beşiktaşlı olarak geldim buraya. Burada öğrenciyim. Kastamonuspor'u desteklemek için dostlarımı topladım. Geldik, destek veriyoruz. İnşallah Kastamonuspor kazanır çünkü biz burada ekmek yiyoruz, burada okuyoruz. Yani buradaki yerliler olsun, Kastamonulu kardeşlerimiz olsun çok severiz. Kocaeli'yi de severim çünkü Kocaeli'de bir sürü dostum var. Ama burada yaşıyoruz şu an. 4 yıldır ben burada yaşıyorum, okuyorum. Kastamonuspor'a başarılar diliyorum. İnşallah dostluk çerçevesinde güzel bir maç olur. Biz de Beşiktaş grubu olarak, Beşiktaşlar olarak toplandık. Kastamonuspor'a destek vermeye geldik. Teşekkür ediyorum.
Kastamonuspor yönetimi şu an açıkçası yönetim iyi ama gidişat olarak iyi değil. Yani takımın bir toparlanması gerek bence. Hani deplasmanda hiç iyi değiller açıkçası konuşmak gerekirse. Ama öbür türlü kendi stadında iyi durumda.
Geçen hafta zaten kazandılar Ankara Spor maçını.
Evet. Geçen hafta kazandılar ama inşallah devamı gelir. Öyle yorumluyoruz.